Ya hazırlık maçları test maçlarıdır. Ee, son maçlara baktığımız zaman evet öyle gözüküyor olabilir. Ama Avrupa Şampiyonası elemelerinde e, yanlış hatırlamıyorsam, e, çünkü geçen gün onunla ilgili bir konuşmamız olmuştu. yirmi golün on yedisini farklı oyuncu attı diye hatırlıyorum. Ya bu da aslında bazı şeyleri e, netleştiriyor. Çünkü e, futbolcuların, e, oyuncuların gole yatkınlığını, her oyuncunun bu konuda takımına e, katkı sağladığını gösteriyor. Ya, o su son iki üç maç üzerinden değerlendirirsek evet öyle gözüküyor. Ama genele baktığım zaman ben öyle olduğunu düşünmüyorum. E, şimdi günümüz futbolunda da zaten her futbolcudan skor olarak katkı almak çok önemli. E, biz de öyle kaliteli futbolculara sahibiz. Bence Avrupa Şampiyonası'nda daha farklı olacağına inanıyorum. Çünkü gerçekten kaliteli ve çok iyi oyunculara sahip bir ülkeyiz. Bu konuda ben aynı düşüncede değilim. Ya o hesaplamaları az çok biz de görüyoruz, biz de yapıyoruz ama şöyle bir şey var. Ya bu turnuva zaten çok büyük bir turnuva. Ya başta ya sonda iyi takımlarla muhakkak eşleşeceksin, muhakkak karşılaşacaksın. O yüzden en başta karşılaşmak veya sonrasında karşılaşmak bence bir ölçü değil veya bir fırsat değil. Bana göre bir şekilde bir başarılar elde etmek istiyorsak en iyi takımı da yenmeliyiz. En kötü gözüken, favori olmayan takımı da yenmeliyiz. O yüzden ben dediğim gibi maç maç bakıp neleri başarabiliriz, neleri elde edebiliriz diye bakmak ve onun üzerinden gitmek, takımlarla karşılaşmak bence daha mantıklı olur. O yüzden ben üçüncü çıkmanın çok <laughs> mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çıkabiliyorsak tabii ki lider çıkalım gruptan. İtalya'yla e, final oynamak isterim. Çünkü e, en son Avrupa Şampiyonası'nın şampiyonu İtalya. O bakımdan onlarla karşılaşmak isterim. Ama e, turnuvanın ev sahibi Almanya'yla da hangimiz ev sahibiyiz karşılaşması yapabilmek için de onlarla da karşılaşmak bence güzel olur. E, iki takımı söyleyebilirim yani gerçekten. Biz e, Dünya Kupası elemesinde Portekiz'e elenmiştik. Ben ilk defa orada karşılaşmıştım Ronaldo'yla. E, yani Ronaldo'nun profesyonelliği, futbolculuğu, e, saha içi saha dışı yaptığı başarılar bence e, herkes tarafından örnek alınan bir e, futbolcu. Bir simge haline geldi, bir ikon haline geldi. Benim de en çok beğendiğim oyunculardan bir tanesidir. E, çok başarılı ve milli takımda ve e, normal takım bazında yaptıkları da çok büyük. E, ama sadece Portekiz'i Ronaldo üzerinden değerlendirmek de yanlış olur. E, çok kaliteli, çok e, iyi bir takıma sahipler. E, Avrupa e, Dünya Kupası elemesinde de e, karşılaştığımızda e, güzel sonuçlanmamıştı bizim için. E, o yüzden Portekiz'i sadece Ronaldo üzerinden değerlendirmemek lazım. Belki son turnuvası olabilir dediğiniz gibi ama işin içinde Ronaldo olunca çok da belli olmaz. <laughs> Yani neler yapabileceğini, ne zaman bırakacağını bilemiyor insan. Ama tabii ki çok kaliteli, çok iyi bir futbolcu. Ee, tabii ki onun kalitesini bildiğimiz için ona göre bir maç geçireceğimizi de düşünüyorum tabii ki motivasyon olarak. E, çok şanslıyız ki iki maçımızı oynayacağız Dortmund'un stadyumu.
E, gerçekten o sarı duvar dedikleri stadı kırmızı beyaz görmek gerçekten bizi çok e, etkileyecektir. E, o taraftarımızla birlikte orayı e, düşündüğüm zaman ülkemizle birlikte e, gerçekten bizi e, çok büyük bir e, atmosfer bekliyor. Sabırsızlıkla o günü bekliyoruz. Tabii ki e, birinci pozisyonum sol kanat. Sol kanatta çok daha rahat hissediyorum kendimi. Ama bu sene itibariyle e, farklı mevkilerde oynamak beni daha da geliştirdiğine inanıyorum. E, forvet arkası oynadığım zaman da merkezde rahat topla buluşabildiğim zaman da çok e, kendimi rahat hissediyorum. Ben biraz e, serbest oynadığım zaman, çünkü stabil bir kanat oyuncusu olup çizgide beklemiyorum. Ben biraz daha e, mobil mobil bir oyuncu olduğum için her tarafta gezerek oynuyorum. O yüzden benim için e, kanat veya e, direkt orta saha diye bir konum yok mu forvet arkası. Ama genellikle kanatta oynayıp içerilerde top aldığım zaman daha rahat hissediyorum kendimi tabii ki. Çok demi en başında söyledim, çok kaliteli bir ekibiz. Çok kaliteli bir takımız. Ee, çok kaliteli bir ülkeyiz aslında. Çok kaliteli futbolculara sahip bir ülkeyiz. Aslında bu bizim için bir şans. Ee, çünkü gelecek için de e, umutla bakabilirsiniz. Çünkü e, hem genç futbolcularımız var. E, çok kaliteli, çok iyi bir futbolcularımız var. Bizim kanat bölgesi de dediğiniz gibi çok yoğun. E, rekabet her futbolcu için çok güzeldir. Çünkü kendini sınırlarını zorlayabilmek için çok güzeldir. Ben de kendimi her seferinde zorlayan bir futbolcuyum. E, tamam demem hiçbir zaman kendimi kendimle ilgili. Sürekli kendimi geliştirmek için e, çalışıyorum. Bunun üzerine, e, eksiklerimin üzerine gidiyorum. E, böyle kaliteli futbolcularla oynamak da, kaliteli futbolcularla rekabet halinde olmak da beni zorluyor ve beni daha da iyi, iyi yere götüreceğini düşünüyorum. O yüzden bu rekabet her futbolcu için iyidir. Tabii ki benim için de daha iyi. Ee, en önemlisi ülkemiz için daha iyi. Çünkü sonuçta ülkemiz için, hepimiz bayrağımız için mücadele ediyoruz. Bence en önemli şeylerden bir tanesi ülkeye hizmet edeceğimiz için, ülkeye e, faydalı kim olacaksa sahaya çıkacak ve sonuna kadar mücadelesini verecektir. Bence sabır e, ve sakin kalabilmek. E, çünkü söylemiştim, biz duygularıyla hareket eden bir milletiz, bir ülkeyiz. E, duygularını çok yoğun yaşayan bir ülkeyiz. E, iyisini, kötüsünü, heyecanını, e, kızgınlığını, öfkesini e, duygularına göre hareket eden bir ülkeyiz. Ama bence bu turnuva boyunca sakin kalabilirsek, e, sabırlı olabilirsek, çünkü maçlar doksan dakika, neyin ne getirebileceğini bilemiyoruz. E, Euro iki bin sekizde de gördük. E, çok geriden geldik, çok geriden gelerek başarılar elde ettik. E, bu turnuvada da her ne olursa olsun ülkemizin desteği de her zaman bizim için çok önemlidir. O yüzden biz de sabırlı olup sakin kalarak e, turnuva boyunca, e, oynayacağımız maçlar boyunca bu e, kelimeleri sahaya yansıtabilirsek bence başarı kaçınılmaz olacaktır inşallah. Hazırlıklarımız çok yoğun geçiyor. E, çünkü Avrupa Şampiyonası'na hazırlanırken hem mental olarak hazırlanman gerekiyor ama aynı zamanda fiziksel olarak da hazırlanmak gerekiyor. Yoğun ve uzun bir sezonun ardından böyle bir hazırlık süreci hepimiz için gerekli. Çünkü orada çok büyük bir takımlarla oynayacağız ve bundan dolayı fiziksel olarak hazır olmamız lazım. O yüzden yoğun bir süreç, yoğun bir kamp dönemi geçiyor. Ama hepimiz hazırız, mutluyuz. Çok güzel bir kamp sürecimiz geçiyor. Arkadaşlık ortamımız, ilişkilerimiz, her şey yerinde. Umuyorum güzel bir turnuva olur hepimiz için, başarılı bir turnuva olur. Ya tabii ki Macaristan maçı değil ama Avusturya maçı hepimizi moralini bozdu. Ama böyle maçlardan ders çıkarabilmek çok önemli. Güzel bir ders çıkardığımızı düşünüyorum ve bundan sonraki süreçte de bize olumlu geleceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel ve iyi bir takımlar. Biz de onlara karşı neler yap- yaptık, neler yapamadık, bunları değerlendirdik. Bunların üstünden geleceğimize inanıyorum. Ee, iyi dersler çıkarıp önümüzdeki süreçte Avrupa Şampiyonası'nda daha güzel performanslar sergilemek istiyoruz. Tabii ki Ozan'ın sakatlığı hepimizi çok üzdü. Ee, ondan önce Çağlar'da, e, Enes de sakatlık geçirerek kamptan ayrıldı. Ya bunlar gerçekten üzücü şeyler aslında. E, çünkü tabii ki futbolun içinde böyle şeyler var. E, bunlara alışık alışık insanlarız. Ama insan böyle bir süreçte, böyle bir turnuvadan önce sakatlanınca hem onlar için büyük bir hayal kırıklığı oluyor hem de bizler için büyük bir hayal kırıklığı oluyor. Moral, motivasyon olarak daha çok düşüşe geçebiliyoruz ama hayatın içinde de bunlar var maalesef, sakatlıklar var. Buradan da onlara tekrardan çok geçmiş olsun dileyelim. Gerçekten hazırlık maçı gibi değildi. İki takım da çok güzel savunma yaptı. Ben süre alamadım. Ama e, bu konuda dışarıdan izlediğim zaman takım arkadaşlarımı e, gerçekten tebrik ederim. Çünkü gayet güzel e, organizasyonlara sahip bir kulüp, e, takıma karşı çok güzel bir savunma yaptık. Önemli olan da oydu. Savunmayı güzel yapabilmek böyle takımlara karşı Avrupa Şampiyonası'nda bizim için e, önemli olacak. O bakımdan hücumsal anlamda çok bir üretkenlik yapamamış olabiliriz ama e, böyle takımlara karşı aynı zamanda biz de e, hücum fırsatları vermedik. E, o konuda takımca güzel bir maç geçirdiğimizi düşünüyorum. Hocamız da bunu söyledi gerçekten. E, hazırlık maçı gibi değildi çünkü önümüzdeki Avrupa Şampiyonası'ndan önce iki tane maçımız vardı. Bunlardan bir tanesi oydu. O bakımdan güzel hazırlandık ve güzel bir maç geçtiğini düşünüyorum. Polonya'da çok gerçekten güçlü bir takım, çok kaliteli oyunculara sahip bir takım. Bence o maç da çok İtalya maçı gibi çok böyle çetin geçecek. Bir hazırlık maçı değil bizim için çünkü son provamız Avrupa Şampiyonası öncesinde.
E, çok iyi hazırlandık. O maçta da neler olabileceğini, e, neler yaşayabileceğimizi, e, nelerle karşılaşabileceğimizi az çok biliyoruz. E, o konuda e, zor geçecek e, ama sonunda güzel bir e, maç geçeceğine inanıyorum. İki turnuva gerçekten e, beklenilenin altında bir performanslar vardı. Çünkü ben e, başarı olarak tabii ki ülke ülkece çok iyi bir şeyler başaramadık milli takımda. En son iki bin sekizde e, başarımız var. Ondan sonra çok iyi kadrolara sahip olduğumuz halde başarı elde edemedik. Ama tabii ki şimdiki sürece baktığımız zaman yine bir beklenti çok büyük. Beklenti çok fazla. Ama biz sadece şu süreçte o geçmişte yaptığımız hataları yapmamak için ayağımız biraz daha yere sağlam basıyor. E, çünkü çok fazla beklentileri karşılama ihtiyacı e, duyunca hata yapmaya çok yatkın olabiliyorsun. Biz öyle bir ülkeyiz maalesef. E, duygular daha fazla ağır basabiliyor. Hem taraftarlarımız, milletimiz olarak hem de biz futbolcular olarak. O konuda şimdiki süreci şöyle değerlendirebiliriz. Biraz daha e, şimdi maç maç bakarak, hedefleri daha e, az tutarak ondan sonraki süreçte hedeflerimizi gerçekleştirdiğimiz zaman ileriye dönük planlar yapabiliriz. O yüzden şimdiki süreçte gruplar, e, gruplardan çıkabilmek bizim için e, daha e, minimal hedeflerden bir tanesi. Ondan sonraki süreçlerde tabii ki daha büyük hedefler koyabiliriz. Baskı dedik. Şimdi böyle hedefler kurarsak bence daha fazla baskı altına e, girmiş oluruz. Hem milletçe hem de biz futbolcular olarak. E, çünkü bir önceki turnuvalarda bu kadar hem grupları da geçememiş bir ülke olarak böyle bir hedefler koymak tabii ki çok güzel. Bizleri buralara koymaları, biz de kendimizi oralara koyuyoruz ama e, önce küçük hedefleri e, aştıktan sonra bu hedeflere ilerlemek bence daha mantıklı olur hem ülke olarak hem de biz futbolcular olarak. Çünkü kendimizi baskı altına soktuğumuz zaman istediğimiz performansı, istediğimiz futbolu sahaya yansıtamayız. Öncelikle dediğim gibi e, grupları geçebilmek bizim ana hedefimiz. Çünkü e, ben hedefi biraz daha minimalde tuttuğumuz zaman da, daha ilerisi için daha güzel başarılar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Grupları geçtikten sonra neler yapabileceğimizi de az çok hem milletimiz hem de bizler de çok iyi biliyoruz. Çünkü çok kaliteli bir takıma sahibiz. Ama direkt hedef olarak final, çeyrek final diye bir hedef koyarsak bence bu bizi çok daha büyük baskı altına alır. O yüzden baskıyı hafifletmek için en azından böyle ufak hedefler koymak daha mantıklı diye düşünüyorum. Favori tabii ki Portekiz herkes için. Ee, ama bence bizim en zor maçımız Gürcistan maçı olacak. Hem turnuvanın ilk maçı, hani bizim açımızdan ilk maçımız olacak. Hem de Gürcistan'ın da daha önce Avrupa Şampiyonası deneyimi yok, tecrübesiz bir takımlar. Ama kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Buraya gelerek çok büyük başarı elde ettiler kendileri, ülkeleri olarak. O bakımdan kaybedecek hiçbir şey olmayan bir takım, bir insan daha farklı, daha büyük hedefler, daha büyük başarılar elde edebilir bana göre. O yüzden bizim en zor maçımız o. O maça çok iyi konsantrasyonla çıkmamız lazım. Ondan sonra diğer rakiplerimizi düşünmemiz lazım. Ben kendim şahsen ve arkadaşlarımla konuştuğum zaman biz maç maç ilerlemek istiyoruz. O yüzden bizim en zor maçımız e, Gürcistan maçı. Ondan sonra Çekya maçı, Portekiz maçını düşünmeliyiz. Bence öyle daha büyük bir hedeflere, öncesinde söylediğim gibi daha büyük başarılara ulaşabileceğimizi düşünüyorum.